Herkese yeniden merhaba. Tavern Master'la karşınızdayım. Bayağı oldu bu oyun çıkalı da o ara Dismantle'ı çektiğim için bunu çekememiştim. Şu an bunu çekeceğim. Şöyle tavernamıza hoş geldiniz. İşletmenizi yönetmek için büyümekten sorumlusunuz. Etrafa bakın. Farenizin tekerlerine basılı tutun. Şu WASD ile de yapabiliyorum. Harika iş çıkardın. Farenin düğmesine sağ düğmesine, sağ sol hareketle sağ tıkla döndürebilirsin. Hiç benzemiyor. Duvarları eksik. Kapısı ve penceresi yok. Bunu düzeltelim. Sonraki. Şöyle genel şey kapı koy. Pencere koy. Bu şekilde yani. Sonra geri masa koy. Tutorial'ı ve böyle yanlış yere koyduğumuzda da uyarıyor yani. Işık. Her şeyin yeri belli zaten. Artık misafirler gelebilir diyor. Ama menüyü açmak için bara tıklayın diyor. Bira fıçısı aldık. Maksimum doldurduk. Geri dedik. Artık insanlar oturabileceği bir yerimiz var. Servis olabilecek işler son olarak eksik kalan tek şey personel almak. Personeli de barmen 6 içki fazla veremiyor. Bu iyi, 8 içkiye çıkabiliyor. 2.5'a doldurmadı 0.92. Deneyim kazanması aynı anda 8 içki taşıyabilir. Zaten bu 8'e çıkacak. Daha çok müşteri. Müşteri önemli bize. İşe aldık. Bir garson alalım. 4 içecek, 5 içecek. Bir bahşiş alır. Şunu alalım da. Yeter. Araştırma. Başla. Mutfak. Kapat. Size her gün ortalama kaç kişinin tavernaya geleceğini söyle. Şu üstteki, sağ üstteki gördüğümüz yer. Tıklayıp tıklayıp gidiyor zaten. Sayıyı arttırın. Tamam. Şöyle başlattık. Son oturmak için yeterli alan olup olmadığını dikkat etmeniz etmenizdir. Oturacak her yer doluysa daha fazla masa ve bank satın alın. İyi şanslar. Teşekkürler. Şu neymiş? Günlük görev 4 adet masaya sahip ol. 8 adet bank. Herhangi bir araştırmayı bitirin. Tavernanın dışındaki tabelaya tıklayarak tavernanın adını değiştirin. Şu. O da genel olarak Rasum Aha, Türkçedeymiş. RusnqeL's Tavern diyelim. Yani şöyle. Evet, tıkladık. Şöyle bunları tamamladıkça mesela 100 altın alacağız. Zemin karoyu alacağız derken yani buraya günlük ya da yaptıkça görev geliyor, gün değiştirdikçe. Şöyle hızlandırabiliyoruz. Hızlandıralım az. Evet. Bizim işçi iyi çalışıyor lan. <laughs> Şöyle yapayım da. Duvar şöyle yavaş yavaş büyüteceğim. Şöyle. Yeterli paramız yok. Tamam. Para geldikçe burayı büyüteceğim. Para geldikçe büyüteceğim. İlk etapta. Çok hızlı gitmeyeceğim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Cellat mı lan? Cellat mısın lan sen? Şimdi şurayı şöyle yaptık. Şunu aldık. Şurayı yıktık. Hayır. Şöyle. Heh. Şöyle yıktık. 15 kazandık. Sonra zemin dedik. Şunu dedik. Aldık. Tamam. Sonra şu ışık şöyle her yer 50 mi veriyor? Aynen. O zaman şundan alalım. Parası da aynı. Aynı. Şöyle dedik. Şu, aha, yeterli paranız yok diyor. Tamam. Saat 6 oldu. 7 oldu. 55 62 81. Evet. 12'de kapanıyor. 11 gibi falan kapanıyor. Aha, 98. Yapmayalım. Akşam ödemelerimiz var. Onları yapalım. Haydi. İlk günü bitirelim de. Heh. Bak level atladı şu an biri. Evet. Günlük. Satın alımlar 1070. Dolumlar 150. Satılan içecek 112. Bonuslar 216. Ortalama doluluk %100. Koltuk sayısı 8. 18 tane sıradan müşterimiz geldi. Kızgın müşteri şu an yok. Şöyle level atlamış. Şöyle bastık. 5 içecek mi? Taşırken mi? Merdiven şu anlık bizim işimiz değil. Ve şöyle yapalım. Bir tane daha alalım mı? 5, 5, 5. Hepsi 5 olabiliyor. 3,5, 3,5, 2,5, 2,5, 2,5.
Bahşişi 3 diyelim. Şöyle yapalım. Ertesi güne başlayalım mı? Şöyle bir şey var mı? Yok. 108. Tamam. 20 müşteri hizmet ver. İlki gitti. İlk görev gitti. Bu geldi artık. Şimdi şöyle 70 desek. Şöyle yapalım. Koltuğa para yok. <laughs> Ayakta içsin bunlar. Hemen 70 olsun. Şöyle neredendi? Fiyatları daha ayarlayamıyoruz. Buradan fiyatları da ayarlayacağız da. 70 oldu. Bir koltuk alalım hemen. Şöyle. 2 kişi daha gelir yani en azından. 10 kişi, aman 6, 8, 10 aynen lan. Hemen 70 olsun bir daha. Hemen hemen hemen. Seyyar tavernacı gelmiştir. Hanımların, beylerin dikkatine. Aha. Adam. Adam. Level almışsın hacı. Doldurma hızını arttıralım bunu. Oo. Bak 20 müşteri yok. Herhangi bir araştırmayı bitirdik. Hemen. Mutfak diyor. Tamam oradan diyor. Dur bekle. Araştırma. 7 gün misafir mi? Müzisyen mi? Bence bu daha kolay. 15 kişi gelecek çünkü. Sonra şura menü. Aa bak değişmiş burası. Etkinlik için. Oo. Şimdi kaç? 1000 olmuş. Aa bak. Muhtemelen şeyden geldi. Duvar. Şunu alacağım. Değiştiririz. İnşa. Aynen. Şöyle. 780. Şöyle yaptık mı? Yaptık. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Şunu zemin dokusu diyelim. Şöyle yapalım. Şu an burası böyle olsun lan. Ondan sonra şu şöyle mutfak diyorum. Tabak, tezgah, X.
Şöyle dursun. Tahta kasa diyor. Şöyle dursun bu. Şöyle bunlar. Tabaklar burada dursun. Başka da bir şey açık değil zaten. Sonra buraya da bir aşçı alalım. Daha hızlı deneyim tatlı için. Aynı anda iki çorba hazırlayın. İki bizimle değilsiniz. İlk baştaki bunu alacağım. Bilmiyorum niye onu aldım. Aha bak, bir tane daha araştırma bitti. Dedim mi? Yarın limonatayı açalım. Şu neymiş? 20 müşteriye de hizmet vermişiz. Bak. Bak bak sen şu işe bak. Şimdi aha. Ertesi gün olmadan şunu da yaptık mı? Pat. Hemen bunu alalım. 8 bank. Tamam. 100 de aldık mı? Aldık. Yarın 4 görevimiz gelecek. Şimdi bakıyoruz. Genel. 214 satılan, 1120 bonus. Satılan yiyecekler 24. Bak güzel. 16 koltuk, %135 kişi gelmiş. Kızgın müşterimiz yok. Ertesi gün başla diyoruz. Şöyle. Yemek için ortalama 0.0,5 alın. Herhangi bir araştırma bitirin. Bir adet halı alın. 11 adet banka sahibi olun. Şöyle hemen halı. 100 mü? Hemen şöyle hacı. Şunun altına koyduk mu? Hemen görev bitir. 14. Şu muydu? Yok, bu değil. Menü. Ha. Biri daha level almış. Leave. Evet. Şöyle. 5 içecek olsun bu da. Güzel güzel güzel. Şimdi. Şöyle yaparsak şuraya koyacağım. Koltukları da şöyle koyduk mu? Ne etti? 170 eder. Bir masa daha. Of, 11 adet bank. Daha çok. Evet. Dükkanı biraz büyütmemiz gerekiyor. Bayağı büyüyor çünkü. 3 al 3 5 5'e 5 mi? 2 4 6 8 5'e 8 araştırma bitti oldu. 2 kişi kalmış.
Evet, araştırma da bitti. Başladık. Limonatayı alırız her türlü. Araştırmayı bitirin. Zemin dokusunu da alalım. Bak burada da mesela bunları toplam parayla alamıyoruz. Şeyle alacağız bunları da. Görevle. Yuvarlak masa kuracağız az sonra şövalyeler için. İnşa şöyle. Tamam. Sorun değil, sorun değil. Gece gece bu kadar zarara girilir miydi? Denedik. Limonata fıçısı alacağız. Onu da unutmayalım. Yarın onu unuttum çünkü alırken burayı. He. Bence 147 yeter gibi geliyor ya bugün için. Bir tane daha garson alacağım. Kızmadı Allah'tan. Kızsaydı bize ne yapabilirdi? Şimdi bugün ne yapmışız? 310 bonus, 268 satılan yiyecek, 24 satılan içecek, %95.8 ortalama süreler burada yazıyor. Kızgın müşteri yok yine. 3 gündür çok iyi şey veriyoruz, hizmet veriyoruz. Şöyle yapıyoruz. 182 yeni araştırmalar girdi. Seviyesini yükseldin. Limonata içeceğini %80 üzerinde mutlu olsun. Sen misin lan? Tamam. Buna da level aldırttık. Doldurma hızı diyoruz. İki görev birden yaptık. Aha. Bir görev daha bitti. Özel etkinlik. Heh. Şimdi Nancy. Şöyle taşırken hızlı ol. Ve ruh hali temizlikten etkilenmez. İşe al bunu. Bunu var ya. Şöyle. İlk etap temizlik olsun bunun amacı. 200 oldu mu? Olmuş. Neredeydi? Şuradan. 500 bile mi olmuş? Doldur. Limonatayı da aldık. 150 kazandık. Menü dedik. He. Elmalı turta falan diyor. Ne diyor? Tatlılar hiçbiri tümü diyor.
Ha, ekmek. Aa bak burası. Tümü mesela hiçbiri falan. Tamam. Önceden böyle elimizle tek tek çıkartıyorduk da. Şimdi öyle bir şey yok. Tamam. Şimdi 590 diyor. O zaman inşa diyoruz. O zaman zemin dokusu diyoruz. Nasıl şöyle yapalım ya. Şimdi burayı da değiştirdim. İnşa şöyle. Tamam. Şöyle iki duvar. Tamam. Şimdi ışık önemli olan. Şunları tut. Tamam. Şuraları ışıklandıralım. Şöyle. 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 Duvarlara getirmemeye çalışıyorum. Çünkü Allah param yok. Nasıl yok? Atlat. Taşırken az hızlı olsun. 116 yeter ya. Atlat. Burada bir şey yazdı ama dur bakayım bir. Şunu yükseltelim de. Malzemeler eksik. He. Aha. Yeter şu kadar alayım ya. Tamam bak. Özel etkinlik. Bayağı eksiye girdik satın alım 110 falan dur. Heh. Şimdi mesela açıyoruz. Sıradan parti. Limonata için 4. Hemen. Hemen. Araştırmamız bitmiş. Şarap için açıyoruz. Gelecekler ya. Anam. O kadar kontrol etmedim bile buraları. Herhangi bir araştırmayı bitirin. Bütün gün boyunca ana yemek. Tamam, bunu da ayarlayacağız. 200 oldu. Heh. Tamam. Şimdi bunlara koltuk vereceğiz. Ama öncesinde ışık vermemiz gerekiyor bu insanlara. Şöyle. Şunu da tut. Şuraya koyduk mu? Full ışık değil mi? Aynen öyle. Şimdi Allah. Şöyle dedik. Şöyle dedik. Koltuk. Yok. Tamam. 20 tane konuk geldi şu an. 7, 14, 25, 10, 15, 150 olunca şöyle 150 oldu mu? Evet. 150 oldu. Şu an 1050 prestijimiz. Bu arası boş olacak zaten. Burası az fazla gibi. Şu bir tık kaydırayım mı? Ama adam var. Dur. Akşam yapalım bunu. Tam şuradan hizalı olsun. Tam aynı sırada olsun. Bir boşluk koydum. Bunda 2 var muhtemelen. 2 piksel. Evet, evet, evet. Şarap fıçısı. Araştırma. Bunlar giderken yapacak zaten. Maceralar, maceralar önemli bizim için. Bu direkt bize 14 gün. Sınırsız aşçı. Yeni kat. Araştırıcılar. Fıçı depolama. Büyük otel mobilyaları. Sınırsız bar. Yeni kat falan falan. Sınırsız mutfak diyor. Şöyle bir devam etsin bakayım. 629. Evet, çıkıyor. Elimizden geldiğince etkinliği bol. Bir restoran değil, neydi? Taverna yapacağız burayı. Şimdi şöyle yaptık. 2 olmuş bak aynı. Şöyle. Bir tık kaydıracağız. Hem kapıdan dikkatim dağılıyor. Düzensiz oluyor çünkü. Lan. Sen var ya. Şuraya. Şuraya. Şöyle. Şöyle. Koltuk. Yeterli paramız yok. Eksiye düşeceğiz bugün. Devam et.
Tamam. Ertesi güne başla. Eksi 58 ile başladık. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 6, 9, 11, 12 masa neredeyse. Hemen artıya bir çıkalım da. Şu alanı yuvarlak masa için ayıracağım. Şuraya olması gerekiyor. Ya da tam ortaya. Şuraya. Şöyle. Hemen 50 olmadı ya. Heh, oldu şimdi. Koltuk 50. Tamam. Şuraya açtık mı acaba? Hacı sen niye üzgünsün ki ya? Lan bu kadar parayı ben de alsam ben de mutlu olurum. Hadi şarap bitiyor. Bitti. Araştırma. Müzisyen. Özel. Şöyle aynen. Biraz biz abarttık mı? Ya da hızlı mı gidiyoruz? Sakin bir gemide Hollanda. Neymiş? Dur bakayım. Özel. Şunu bedava yazıyor bir de bak. Şöyle yazdık. 1510. Allah. Ayranımız yok. İçmeye tattaravalliyle gidelim. Sıçmaya olduk valla. Şunları da şöyle. Burayı yine iptal edeceğim. Tamam. Koltuk. Tamam. Masa kalsın. Böyle bir düzen yapacağım şu anlık. Bu giriş katı artık. Yarın gelecek müzisyenlerimiz. Şimdi iki koltuk daha koyalım. Bugün başka alışveriş yapmayacağım. Aha. Eksik mi var? Elmanın neyi eksik kardeşim? Ana yemek satacağız yarın. Ve bitireceğiz. Ya da öyle yaparız ya. Evet, araştırmanın biri daha bitti. Şömine ızgarası diyoruz.
En yakın zamana şöyle bir etkinlik verelim. Şu. Aha bak. Tarih mesela ne diyor burada, bir şey toplam 0 peynir varmış mesela. Bunlar zamanla açılacak. Hani hemen hadi bunu vereyim gibisinden bir şey yok. Böyle sıradan bir parti daha verelim. 324'e 439, 326. Güzel. Eksi 510 falan. Güzel. Şikayet var mı? Lan. Nerede lan o? Ha şu. Yok. Mükemmel bir işletmeciyiz efendim. Ertesi güne başla diyoruz. 167 tane konuk gelebiliyor bir günde. Ha, yeni bir fıçı şarap satın alın. Maceracı masasına al. Bütün gün boyunca sadece ana yemek. Hiçbiri. İnşallah yaparız. Aha. Geldi düdükçülerimiz ama şeylerimiz. Şarkıcılarımız. Ne diyor? Artı 35 misafir 40 saniye daha fazla. Ulan ne diyor? Ah şarttır bunda 3 olsun. Kardeşim Allah'ım her şeyi fulllüyüm de. Aha level atladı bak. Ekmek seviye atladı. Izgara balık var. Bedava zaten. Yeterli paramız mı yok? Limonata mı? Doldur lan şöyle. Bir ayı da doldurduk. Aha bak 005. Aldık. Nancy level atlamış. Merdivenden çıkma gene önemli değil. Taşı maskeni bir daha da hızlandıralım. Az duracağım. Aha. 7 oldu. Yarın etkinlik var. Şunu yapayım. Çıkanlardan Allah ne oluyor? Allah'ım soydu soğana çevirdi bizi ya. Adam.
Şunu da arttıralım. İkisi de aynı hızda olsun. 56 masa gelmiş. Güzel. Öfkelenen müşterimiz yok şu anlık. Evet, 875 bekle diyoruz. Ve kaç gün oldu biz yapalı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir hafta. Efendim bir haftalık şu anki planım. Güzel oldu. Bir hafta oynattık. Videonun sonu bu da. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni seri bu olmasını planlıyorum. Bazı sebeplerden dolayı şu anki planım bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.